Merhaba arkadaşlar, VeHamam videosunda daha beraberiz. Ben Muhammed, hemen oyun başladı arkadaşlar, evet. Dur dur, alacağım onu, alacağım onu.
Ben de başka bir yerde oynuyorum arkadaşlar şu an.
Evet, Mert de yanımda bu arada, onu da söyleyeyim. Tamam da ben gitmem lazım. Benim çok kötü oldu. Olduk, olduk, olduk. Evet arkadaşlar, ben de bu bölümde şu dağlara gideceğim arkadaşlar, ben söyleyeyim.
Arkadaşlar ben şimdi öldüm, çok kötü oldu benim için. O kadar iyi gitmiştim abi ya. Bu kadar da şanslı olur mu?
Evet arkadaşlar, benimki de şu an iyi gidiyor. Bir sandık bulsam daha da iyi gidecek. Evet, çok güzel şu an. Hatta çıkan bölüm de güzel arkadaşlar ama biraz lav olduğu için biraz zorlaşabilir. Şu ilerlerde lav var mı?
O aynen öyle, orada çok lav falan var.
Ama chest bulabiliriz yani. Çok da bulamayız.
Çok rahat buluruz abi yani, baksana oraya girme abi bence.
Şuraya.
Orada bir tane chest var.
Ne oldu? Hani?
Git git, ben nerede olduğunu biliyorum.
Ha, gördüm şurada.
Aynen.
Sanki hiç insan açmamış gibi.
Ben onu bu map'i oynadım. Ya şey, arkandan biri de almıyordur ya. Blok şeydir. Blok bu bug'ı.
Ya düştüm ya bir de yere. Aynen, bir de blok bug'ı da olabilir. Gidelim arkadaşlar.
Chest'in içinden kesin bir şeyler çıkar. Bir deri kıyafet alsan çok kesin için.
Bir de yemek olsa. Hop, almışlar ya.
Aa, boşaltmışlar ya.
Zaten belliydi. Açık bir alanda, meydan gibi bir yerde olduğu için belki de artabilir. Evet arkadaşlar, biz hemen gidelim.
İlk videomuzu yüklemiştik arkadaşlar, izleyebilirsiniz, abone olabilirsiniz, IP verdik.
Şuraya bak.
Bu arada oyunla ilgili sıkıntıları, dertleri falan olanlar için oyunu nasıl kurup oynayacağınızı falan anlatacağız.
Şu chest'e bak.
Al abi al.
Oo, bu ne ya? Çok iyi oldu arkadaşlar.
Hemen 1 2 3 yap, 1 2 3 yap, adam gelmesin arkandan.
Gelmez gelmez. Şu derileri.
Balıkta kalsın, onu da almanın.
Balık da kalsın yani.
Fakir biri alır.
Onlar yesin ya. <laughs> Fakirin biri de olur.
<laughs>
Öyle demeyelim de yani. Kalsın.
Zor durumda biri alır. Ha?
İki tane daha demirim olsa çok iyi olacak. Şu an
Sendeyiz şu an abi.
şimdi ne kılıç yapayım bari, ne yapalım?
Çok yeme, zehirlenmiyorsun ya.
Zehirlenelim. Aa, zehirlenmedim ya.
Yalnız buradakinin hepsini almışlar. Büyük ihtimal.
Gerçekten almışlardır ama lav var bak buralarda.
Abi bu map biraz güzel ama çok ormanlık ya. Abi çok yani şey koyabilirlerdi.
Ha, bir tane daha çeksem almışlar yani büyük ihtimalle.
Almayan olabilir abi yani, illa almışlardır diye ümitsizliğe kapılmayalım.
Ha.
Zıpla abi. Almışlar. Önemli değil bizim için.
Almışlar, önemli değil. Bak şurayı çok güzel yapmışlar ama Mert.
Ejderha yani sonuçta.
Ejderha güzel yapmışlar. Bak görüyorsunuz arkadaşlar, lav var. Buralara.
Zor şartlar gerçekten zor. Ama olsun. Şu an iyiyiz. Durumumuz iyi değil mi?
Tabii yani şu an durumumuz iyi. Arkadaşlar sonuçta ikinci videomuz yani bu çok da bir yani büyük bir başarı olmayabilir.
Düşmeyelim de. Herhalde yani. İlerledikçe gelişeceğiz.
O ilerledikçe gelişir. Aa, şurada chest var abi. Al onu. Ama şey, diğer oda, diğer evlere de bak.
Evet, diğer evlere de bakalım.
Çadırlara.
Güzel yapmışlar aslında. Mantık yürütüyorlar. Adamlar yapıyor. Bak burada chest var.
Evet.
Dur buraya ben çıkamıyorum çünkü.
Şu alabilirsin onu. Oo, oba!
Uy, oba, oba, iki tane külçe.
Tamam, yemek diğerlerine çiğ balığı alma ya. Al abi. Tamam, deri botunu giy.
Dur, deri bota gireceğiz zaten. %100.
Adam geliyor yalnız, kaç.
Gördün mü?
Galiba gördüm. Sen kaç. Şu sonra bir tane daha ev vardı galiba ama yok, gelmiyormuş galiba, ben yanlış gördüm.
Aynen şimdi şu an durumumuz iyi. Ama bir stick bulsak gerçekten
Bir stick bulsak crafting table'la birlikte çok iyi olur bizim için.
her şey olacak. Uy, öleceğim zannettim.
La abi oradan dikkatli git yalnız olayı var.
Gerçekten lav olayı var. Batarız yani.
Atlayıp gideriz yani. Bu arada arkadaşlar çok zor yani oynamak burada. Hani çok kişi geliyor yani.
Arkadaşlar biz ilkinde
Lava değme yani. Çok yaklaşıyorsun, korkuyoruz abi.
ha, korkuyorum ya.
İkinci evet ama almışlardı büyük ihtimalle.
O chest. Bence de almışlardır. Uf uf uf.
Uy, beleş karpuz.
Beleş karpuz, böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya.
Tamam tamam, diğerlerini alma abi, diğerlerini alma, uğraşma.
Aynen, diğerlerini almayalım.
Yemeğimiz var zaten.
Arkadaşlar buraya kimse gelmemiş gibi gözüküyor gerçekten yani ya.
Ya gelmemiş gibi yani. Hani bu ne beleşliktir, çukurun içinde chest.
Ya da bizde de şans var yani. Of bak şurada bir şey olabilir.
Bu ne beleşlik abi, çukurun. Abi dikkat et yalnız.
Ben orada lav var tehlikesinden korkuyorum.
Çık abi ya, çık çık, şurada zıpla geç.
Dur, aa chest var sanki orada. Girelim bakalım.
Abi sen
Aman tanrım. Bir tane elma alalım, lazım olsun.
alalım.
Onları da alsınlar yani. Ne diyeyim, alalım abi.
Tamam, şimdi giy kıyafetini de.
Giyeyim.
Tabi arkadaşlar şu an Muhammed çok iyi oynuyor arkadaşlar. Çok iyi de gelişti.
Geliştik. Önümüze bir diamond kılıçlı herif çıkarsa gerçekten zorlayabilir.
Zorlayabiliriz yani, canını alırız ama ölebiliriz yani. Diamond kılıçla güçlü bir şey. Muhammed yalnız ilk videomuzdaki birkaç dakika evet bir bozukluk oldu gerçekten de.
Evet gerçekten.
Onu düzeltmeye çalıştım ama olmadı.
Onun için biraz zaman kaybetmiş olabiliriz.
Sizden çok özür diliyorum.
Özür dileriz. İlla ki böyle atlatmalar olabilir ama hataları yok orada bence orada.
Hatalar falan olabilir.
Sorun yok.
Tabii ki de yok oğlum.
Of. Aman tanrım. Yani ben böyle bir şans bilmiyorum.
Muhammed'in yani bulduğu chestlere bakın arkadaşlar yani.
Bir tane şey olsa çalışma masası.
Ne yapacaksın abi onunla?
Çubuk lazım ama değil mi?
Şapka yapar. Çubuk, evet, şapka da yaparsın. 5 tane deri gerekmiyor mu şapka için?
Evet. Gerçekten çok yüksek, yani çok güzel yerlere geldik. Bence buradan gideceğiz mertebe. Arkadaşlar bazı yanlış anlayan kişiler, bölümümüzün adı Lehamam değil. Yani VeHamam.
Evet yani yanlış anlamayın lütfen onu.
VeHamam, yanlış anlamayın.
VeHamam da yanlış anlamasın. O yani hiç yani
Bundan da bir çubuk çıktı. Olsun, yakarız herifi, yakarız.
ya bunu ne yapayım? <laughs> Herifi yakın.
Yak bakayım bir yer olacak mı?
<laughs> Abi.
Yakarız arkadaşlar. Şimdi şu lavlara dikkat edelim.
Bu arada arkadaşlar yani gördüğünüz gibi ilk videolarımız sıkıcı olabilir size göre. Ona bir şey demiyorum ama sonraki videolarda gerçekten eğlenceli olacağına inanıyorum.
Bir alt.
Adamlar falan varsa dikkat et Muhammed. Buradan gelmiştik sanki ama olsun, gene bir dolan.
Biraz kontrol edelim. Gelmedik ya, şuraya gitmedik biz ya. Gittik mi?
Gittik mi? Ama gitmedik, vallahi gitmedik.
Gitmedik, gitmedik. Gitmedik oraya.
Çünkü bizim gördüğümüz kırmızıydı değil mi? Kırmızı.
Ay yandım. <laughs> Of.
Kırmızı yerdi.
Yemek yiyelim hatta ya biz. Ne yiyelim? Ne yiyelim?
Balık geçti abi ya. İstedim. Hadi oyalanma abi, oyalanma. Oyalanma abi.
<laughs> Hemen.
Yok abi.
Aşağıda lav var mı?
Varlar.
Yok.
Ya abi niye aşağı zıplıyorsun ya?
Olsun abi. Acaba bunun yapılış mantığı ne? Anlamadım.
Boş ver oğlum sen onu. Aa gelmemiş miydik abi buraya ya? Geldik bak buraya.
Gelmişiz ya. Buraya girmedik aga.
Şuraya girmedik biz. Burada delik yoktu ki. Gir oraya.
Aynen yok.
Bak.
Uf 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 uf.
Şurada bir tane chest var. Onu alabileceğim şimdi. Ama sömürmüşlerdir tabii büyük ihtimal.
Buraya girmişler. Buraya nasıl giriyoruz salaklar ya? <laughs> Aa, doğru, o da var.
Oğlum aradan alıyorlar işte chest. Manyadın mı lan sen?
Yiyelim.
<laughs>
Şimdi nereye gidelim artık? Nereye tavsiye edeyim aga?
Bu ejderhaların bulunduğu bölgeye gitsene aga.
Şu mu?
Evet. Yok gitme oraya.
Gidelim.
Siyah ejderhanın bulunduğu. Dört döne ara oraya.
Bu.
Ha o buzlu yer. Gittik ama gene onun çevresinde chest buluruz yani.
Chest değil de biraz adam öldürsek yine gaza geliriz.
Bir ama abi adam öldürmek için şey lazım. Kılıç lazım, bizde hiç şey yok.
O da var ya, kılıç.
Sen şuradan ilerle abi, aynen oradan.
Böyle mi?
O yüzden dümdüz gidelim ki bulamasak bile chest yani en azından.
Ha, aynen böyle bir yere gitmedik. Bununla dalarız ya, demirle dalarız. Hatta altınla dalarız. Fark etmez.
Fark etmez yani, o oyun sonuçta.
Yalnız oradan gitme. Bence oradan gitme. Abi orada.
Tamam bak.
Oh! Abi senin ben balına var ya.
Gerçekten ikinci bölümümüzün olduğuna rağmen bayağı bir bal oldu.
Yani bayağı şey oldu. Bal.
Oradan alabilirsin yukarı.
Bala gel iki bölümünü de çekebiliriz yani. Bu da ikisi olabilir.
Yukarı bak yukarı.
Serinin ikincisi.
Yukarı bak yukarı.
Tam gördüm oğlum.
Ha buradaymış. Elma ya çok da işimize yarar ama ya. Hadi biraz elma ya elma. Yiyelim yani.
Şimdi arkadaşlar öncelikle tabi videoyu çekerken zorluklar yaşıyor muyuz?
Biz
Yaşıyoruz. Birçok sıkıntı yaşıyoruz. Bu yani sıkıntılarda her video çektiğiniz gibi koyun abi demeyin. Neden mi? 10 denememizin ikisi tutabiliyor yani.
<laughs>
Ona göre yani. Onun için arkadaşlar.
Şuraya baksana şuraya. Aynen oraya.
Evet, tabi arkadaşlar böyle olabiliyor. Yine bir şey ama boştur herhalde.
Onunu satayım, demir baltayla dalacağız herifleri artık. Herif dal.
Tamam hemen demiri al, demiri al, demiri al. Tamam abi şimdi git dal. Tamam git git E'ye bas bırak dal.
Dur bekle ben şuraya.
Dalacak biri yok ki, kime dalacağız?
Aynen.
<laughs> Bir.
Şuraya bakalım ya. Varmış kişiler de arkadaşlar yani.
Ya o lobi ya, o şeydeki Hunger Games'te arenadakiler.
Olsun vardır yani büyük üç kişi en azından yani. 4-5.
Gitme lava, gitme lavanın dibine gitme abi, korkuyorum vallahi ya, bak yapma Allah'ını seversen yapma ya.
Yapma bak. <laughs> Yapma ya. Bazen arkadaşlar tuzak yapıyorlar. Bir kere
O bu çadırları dolaşıp hiç hiç gitme abi, ver. En iyisi hani çok tehlikeli olacak yoksa hani sonra video gidecek falan.
hiç gitmiyorum aynen.
Ondan sonra geleceğiz yiyeceğiz naneyi.
He. Şuraya gidelim bak aga. Ben gideyim oraya.
Sen gidiyorsun zaten oğlum, ne diyorsun?
İşte bana işte ben yapayım mı yani? Öldüreyim mi herifi?
Yalnız arkadaşlar her eve girmeyin. Tuzaklı muzaklı çıkabilir. Ondan sonra çok kötü oluyor.
Çıkar ya her türlü. Sanki burada bu insanların hepsi burada toplandı galiba ya dalmak için. Yanlarına bak aga, tuzak muzak olabilir.
Belki beleşten bulur.
Yukarı çık yukarı.
Yukarıda ama almışlardır ya.
Almışlardır bak. Dedim yani bence buradalar o insanlarda.
Yani tabii alır. Beleş spor zaten.
Desem. Güzel yapmışlar yalnız oyunu arkadaşlar.
Şehir mihir. Crafting table var mı acaba buralarda?
Güzel yani. Crafting table olsa gerçekten çok iyi olacak. Aa, ocak var.
Ama
Ocakta ne yapabiliriz?
ocağın içinde bir şey çıkabiliyor ara sıra.
Balık pişir var ya. Neyse boş. Kömür mömür yok.
Aynen lan, ne saçmalayın oğlum.
Sen Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Dead round.
Dur şuralara bak, çalışma masası falan olabilir. Yok.
Zaten ne zaman oradan buradan bir şey çıksa çalışma masası olmuyor.
Aynen. <laughs> Bunu fark ettim arkadaşlar. Aynı yerdeyim değil.
Abi!
Abi yapma.
Abi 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 yapma Allah'ın seversen.
Yalan atıyorsun.
Yok abi, yok abi.
Yok yok.
Yok abi.
Çubuk bak, yalan atıyorsun bana. Git bir yerden çalışma masası bul, bir şey bul bak.
Muhammed aga elini ayağını öpeyim senin.
<laughs> Aga yapma. Neydi, elmas mıydı zümrüt müydü?
Elmas kılıç yapacağız.
Elmas kılıç yapacağız. Diamond'la da alacağız heriflere ya. Şunların içine gir bak, bir şey çıkabilir.
Abi ne yapacaksın şimdi diamond kılıç diyorum burada sana. Ama en iyisi bakalım yani zırh için.
Çalışma masası olsa zaten yaparız.
Abi çok zırhımız yok yalnız ha.
Zırh biraz kötü oldu. Gerçekten.
Ama diamond kılıçız abi, yanımıza olamayabiliriz.
Diamond kılıçlıyız ya. Yani eğer çalışma masası bulursak.
Tabi bulursak çıkarız yani. O sorun değil.
Alt kata indik miydik biz? Yok. Ne kadar uzun yapmışlar ama oraya gitmeyelim yani. Bizim için sonra kâra kim girecek?
Kötü son olabilir.
Aynen, gerçekten kötü son olabilir.
Şimdi arkadaşlar çalışma masası sıkıntımızı hala daha yaşıyoruz. Ama şeyin başında var mıydı? Map'in.
Map'in başında var. Bak oradan sesler geldi.
Ne ses?
Bilmiyorum, adam olabilir gerçekten.
Abi Diamond ya, yemin ediyorum hani 10 kere oynayışımızda birisine çıkmıyor, şimdi mi çıkıyor ya?
Aynen. Böyle bir şans olamaz.
Ama şans.
Olsun, bir dahakine Mert'te de olur. Mert yani videolarımız.
Ha, video çekeceğimiz zaman o bende de olabilir yani.
Evet.
Hani sonuçta chest'ten ne çıkacağı belli değil Diamond yani %50 %50 çıkabilir bir chest'ten.
Ne diyorsun abi sen, ama gerçekten elmas var. Dur arkadaşlar, buradan gerçekten çalışma masası sorunu çok yaşadım.
Şimdi arkadaşlar çalışma masamız inşallah vardır bu evlerin tekinde. Yok.
Sanki aşağı düşecekmişim gibi oldu ama.
Herif gördüm sanki abi ama.
Olsun, baltayla dalarsın ya. Ne yapayım yani.
Demir balta galiba.
Ölsek de olur, çok ümitsiz ya. Ümitsiz değil de kötü olur yani. Aga domuz pirzolası yesene. Yiyeyim mi?
Yok lan, gerek yok.
Ama acıkmışız yani. Neyse, tam acıktığımızda yeriz ya.
Tam acıktığımızda aynen.
Buraya çok dikkatli olalım. Aga ben yapacağım.
Kritik, evet.
Çok kritik olsun.
Bu kadar çıktık. Abi.
Abi bak. Hadi bal değil de.
Abi öp beni ya. <laughs> Tövbe tövbe artık yani bu nedir yani ya.
Gerçekten çok geliştik yani.
Ben nereye? Ana deathmatch. Deathmatch'e kaldık.
Deathmatch'e kaldık.
Elmas kılıç.
Aga çabuk yapalım bak, dalacaklar bize.
Kaç kaç. Yakarım oğlum seni, gelme.
Of ya.
Çok iyiydi aslında ya.
Bir ama ya.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir VeHamam videosunun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.